Hoş buldum.
Geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Teşekkür ederim müdürüm, sağ olun. Merhabalar arkadaşlar.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Nikahını kıyacağız.
Merhabalar Sayın Bakanım. Kıydık mı, kıyacak mıyız?
Belki siz teşrif edersiniz diye
Kıyılacak. Harika. Aa tamam. Çekin bak, bizim bakanlıkta en çok sevdiğimiz iki haber var Sayın Başkan. Bir nikah var dediler, geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aman dikkat. Aman dikkat. Buyurun başkanım. Hoş bulduk. Sağ olun. Nasıl?
gençlerimizin evlenmek üzere belediyemize müracaatları var. Kendi arzun ve isteğin üzere Denizhan Tekbaş ile evlenmeyi istiyor musun?
Evet.
Denizhan Tekbaş, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi arzun ve isteğin ile Fatma İpek Hakverdioğlu ile evlenmeyi istiyor musun?
Evet.
Gençlerimizin beyanlarını duydunuz Sayın Bakanım. Evlenmelerine şehadet ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum. Allah uzun yıllar mutlu, huzurlu, güzel bir yuva nasip etsin onlara.
Ben de kendi yetkilerime dayanarak bu şehrin şehrül emini olarak gençlerimizin nikah akitlerini onaylıyorum ve karı koca ilan ediyorum. Hazreti Ali Efendimizin yiğitliğinde bol bol evlatlar nasip eder. Onlar sevgili Denizhan, boyun boylansın, soyun soylansın. Boyunca oğulların olsun, onlar da memleket hakim, ordulara kumandan olsunlar.
Ben Fatıma'yı bugünkü gibi ömür boyu seveceğim.
Gençler, inşallah hayatınız birbirinizi hep bugünkü gibi seversiniz. Çünkü aile bizim aslında sadece bizim değil, bütün toplumların dünyada en önemli kurumlarından birisi. Sosyal hayatı oluşturan, insanın insanlığını tahkim eden en önemli kurum. Dolayısıyla mutlu bir aile, mutlu bir toplum demek aynı zamanda. Mutlu insanlar, mutlu çocuklar, mutlu bir gelecek demek. O yüzden inşallah Deniz ve İpek çok mutlu olurlar. Uzun yıllar Rabbim onlara güzel, sağlıklı, huzurlu bir ömür nasip etsin. Ben evlilik cüzdanını damada veriyorum ve diyorum ki bu cüzdanın kıymetini bil. Bilmediğin zaman koca bir bakanlık arkanda. İnşallah kıymetini bileceğinden de hiç kuşkum yok. Bizimkisi küçük bir latife. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Onu Bunlar hemen gelin olacak. Mübarek olsun.
Sayın Bakanım, çocuk tavsiyesi var mı efendim?
Artık Allah ne verdiyse diyoruz.
Bayağı bize sürpriz oldu, bayağı bayağı hatta.
Biz hiç beklemiyorduk.
<laughs> Çok şaşırdık yani.
Zaten buraya gelmeden önce büyük bir heyecan içerisindeydik. Yani bakan da gördüğüm zaman elimiz ayağımız titredi. Ne yapacağımızı şaşırdık. Yani ben kendi ismimi dahil unuttum diyebilirim. Kendi ismimi söyleyemedim yani.
Aynı şekilde dizlerim titredi <laughs> diyebilirim. Sayın Belediye Başkanımızdan ve Bakanımızdan çeyrek hediyesi aldık. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan onlara. Şu an çalışmıyorum. Lise mezunuyum.
Ben İzmir'de çalışıyorum. Kendi işimi yapıyorum. Alüminyum doğrama üzerine iş yapıyorum.
İş araştıracağız. İzmir'e gideceğim. İzmir'de yaşayacağım. Oradaki duruma göre inşallah belki iş bulurum. Sayın Bakanımız da yardımcı olur bize buradan.
Zaten bakanımızın bu konuda bize yardımcı olabileceğini eminiz kendimizden de ondan da.
Belki. Evet.